Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Fortnite'da dört üç nasıl yapılır ona bakacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar içerik mağazasında beni desteklemek isterseniz içerik mağazasından bir kozmetik, bir skin alırken benim kodumu kullanabilirsiniz. Burada içerik üreticilerinin destekle kısmına gelip Bborhan yazıp kabul ederseniz beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Twitch'te takipçiler silindi. Normalde bir virgül dört bin takipçiydik fakat şu an yüz yirmi üç takipçiyiz. Takip etmeyen varsa takip ederse çok sevinirim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an masa üstündeyiz. Hemen arama kısmına çalıştır ya da Windows R yapıyoruz. Buraya yüzde local app data yüzde yazıyoruz ve tamama basıyoruz. Bundan sonra burada Fortnite Game dosyasını buluyoruz. Saved. Bundan sonra config dosyası. Bundan sonra Windows Client dosyasına girdik. Bundan sonra arkadaşlar Game User Settings'e sağ tıkladık. Özellikler dedik. Bu burada bir kalsın. Salt okunurunu ben bir kapattım arkadaşlar. Şu özellikler kalsın ama şurada. Bunun içine girdik. Burada şimdi çözünürlük kısmını arayacağız. Nerede nerede? Heh, bulduk gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bin yüz elli ikiye sekiz yüz altmış dört yazıyoruz. Yani üsttekine bin yüz elli iki, alttakine sekiz yüz altmış dört yazıyoruz ve bunu gördüğünüz gibi dört kere böyle yazacağım. Bir buraya, iki buraya, üç buralara da yazmamız gerekiyor. Evet ve aşağıda yazacağız. sekiz yüz altmış dört. Evet, yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir buraya, iki, üç, dört. Bunları yazdık. Bundan sonra arkadaşlar kapatıyoruz. Kapat, kapatmadan önce böyle bir uyarı verecek size. Kaydet diyoruz. Bu çok önemli. Bundan sonra arkadaşlar yaptıklarınızın silinmemesi için salt okunura bir kere tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam, kapattınız. Bundan sonra arkadaşlar oyunumuza giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Şu an oyunumuzu test et edeceğiz. Buradan ayarlara girdik. Gördüğünüz gibi ayarlarımız da bu şekilde. Şimdi isterseniz Creative'e girelim ve ayarlarımız nasıl olmuş bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Creative'imizdeyiz. Test edeceğiz dört üçü. Ben biraz sizden önce test ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mobil build'lerle beraber sıfır input lag, çok güzel, çok akıcı oyun. Gram Input lag yok. Artı dört üç ayarlar. F P S'imiz görüyorsunuz gayet yüksek. Gayet güzel. İsterseniz kapanışa hep beraber geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomda Fortnite'da dört üç nasıl yapılır onu gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?